Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ben Ten serisine başlayalım. Ben Ten serisi başlayalım.
Paralı bir oyun bu.
Evet arkadaşlar.
Ama YouTube video arkadaşlar.
Evet. Ben bedava oyun yükledim. Başlayalım. Klasik mi olsun? Kolay da oynayalım Arda.
Hı.
Çünkü zor arkadaşlar oyun. Başlayalım hemen. Ar- arkadaşlar klasik seri Ben Ten'in oyunu. Oha. Bakalım ne oluyor arkadaşlar. Arda sen de uzan. Ne oluyor?
Ben sen uyuyor.
Arkadaşlar uyuyoruz. Ne lan bu? Bir elimize konan bir şey var. Ne yapıyor bu? Uzaylılar mı aldı bu? Neyse arkadaşlar başlayalım. Uzaylıları almış. Aa başladık. Arkadaşlar bakın. Six'ten hopluyoruz. Üçgenden yumruk atıyoruz. Hop. Hı. Tamam başla. R tuşu ne işe yarıyor? Oha! Dört gol. Aa! Gel lan buraya. Yendik arkadaşlar.
En sevdiğim kahraman bu dört kola benim.
Bana saldırıyorlar. Siz kimsiniz?
Oğlan iki kişi birden.
Oha, taş fırlatıyorum. Gelin lan buraya. Arkadaşlar oyun güzelse yorumlara yazın, seri yapacağım. Gel devam edelim. Siz kimsiniz lan? Hop, hoplama tuşuna alıştım ha. Gelin. Arkadaşlar uzaylıları kaçırdılar şerefsizler. Gel lan bura. Hayır, saatin pili bitti. Neyse.
Ate
Oha, ateş topuna dönüşebiliyorum. Ateş topunda şu anda dört kol var. Ben birazdan ateş topuna dönüşüyorum. Six'ten hopluyoruz.
hı.
Duvarı kırdım. Gel devam edelim mi Arda?
Hı.
Tamam. Ne oluyor? Şimşek kız vardı arkadaşlar. Küçüklüğümde oynadığım bir oyun. Şimşek kız vardı. Ananı. Kahramanlık zamanı. Gel lan buraya, ben ateş topuyum.
Ateş topu da havalı değil mi lan?
Evet, ateş topu da güzelmiş. Ateş topunun özelliği?
Oha.
Onanı. Üf. Onanı ateş fırlatıyor.
Zaten ateş olduğu için.
Evet. On takla atarak savaşıyor lan.
Başka ne fırlatsın ki? Hmm.
Sizin havanız kim oğlum? Arkadaşlar bu Ben on serisi güzel söylüyor, yorumlara yazmayı unutmayın. Uf.
Oha lan, oyun aşırı güzel.
Güzel mi? Küçüklüğümde oynardım arkadaşlar. Sandım oyunu kaldırmışlar. Bu oyunu küçüklüğümde oynardım dedim, artık böyle bir oyun yoktur. Varmış. Arda ben bu oyunu çok aradım, bulamadım.
İsmi ne?
Gösteririm. Alalım bunu. Arkadaşlar bu arada siz de ücretsiz yükleyebilirsiniz.
Ama YouTuber olanlar.
Yok Arda. Ücretsiz bu oyun.
Eskiden paralı mıydı?
Evet. Eskiden paralıydı, ben bedava yükledim.
Çünkü YouTuber'sın.
E- evet. Eskiden YouTuber değildim. Beleş yükledim gel. Hilesini yükledim şimdi gerçeği. Artık arkadaşlar bedava siz de oynayabilirsiniz. Kızlarda olmaz. Devam edelim arkadaşlar. Dollu oyun silmem lazım arkadaşlar. Ben Dollu serimiz boşa gitti. Bu Ben on serisi için hepsi feda oldu. Tamam ben oyunu biliyorum. Bu ne lan?
Lan oğlum dört kol mu bu, bu saatte kırılan?
Ama ben bunu kıramıyorum.
Ateş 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 top gerek.
Taş fırlatacağım buna.
Ateş topu gerek.
Ateş topuna mı dönüşeyim? Bir saatin biri de olsun. Heh.
Ateş topu bence gerekiyor. Güçlü, güçlü onun güçlü atış, atışını atışıyla kırabilirsin ha.
Ya.
Lan nasıl kırılıyor?
Ateşi söndü.
Zıplasana lan.
Oo, kırdım. Şimdi büyük baba ben konuşuyor.
Lan biz buradan nasıl zıplayacağız? Lan biz buradan nasıl zıplayacağız?
Oğlum olmaz ki.
Dört gol hiç olmaz ya.
Oğlum iki defa hopluyor. Ne yapacağız? Bulamazsın.
Çok bir sürü oyun silmen gerek.
Heh. Geldim. Arkadaşlar iki defa hoplamam lazımmış. Devam edelim. Berfin ben de zor buldum. Ay! Ne oluyor lan? Kahramanlık zamanı. Gel lan bura.
Tamam ya abi ben de oynayabiliyorum. Öğretmen gerek yok.
Zaten küçüklüğünden beri oynuyorum.
Evet. beş yaşında başladım. YouTuber'cı değildim o zamanlar. Arkadaşlar ama yorumlara yazın. Bu seriye devam edelim mi yoksa etmeyelim mi, yorumlara yazın. Ben Şimşek Kızı bu oyunda çok seviyorum. Uzaylılar böyle alabiliyoruz arkadaşlar.
Ben benim Ben en sevdiğim dört kol uzaylılardan.
Sen dört kol seviyor musun?
He, aşırı seviyorum.
Tamam, ben ateş topunu.
Seviyorum.
Arkadaşlar uzaylılarımızı kaçırmışlar.
Hmm. Kahramanlığı zamanı daha gelmedi.
Arkadaşlar ben Filkas'ta bu oyuna gelememiştim. İnşallah sizlerle beraber geleceğiz.
İki kişilik oynanmıyor bu arada.
Uzaylıya dönüşürsem iki defa hoplayabilirim. Bak. <laughs>
Orada bir orada bir tane daha vardı.
Oh. Hayır. Parkur var arkadaşlar. Tabii ben bir parkur nopu olduğum için.
Çünkü hiç oynamıyor diye arkadaşlar parkur.
Evet, unutmuşum arkadaşlar biraz oyunu.
Bir kere bir keresinde Roblox'ta ben bum diyordum, ölüyordu ha, <laughs> değil mi?
Evet, hayır. Ben Benten'im.
Oyun aşırı güzel.
Oyun yükleniyor. dokuz şarjım ya, uf. Ne yükleniyor lan? Hayır. Dört kol, dört kol. Şimdi gelin lan. Bunlar Filkas mı gönderiyor ya? Arkadaşlar bu klasik Ben on serisi için yapılmış bir oyun. iki bin on, iki bin yedi yılında çıktı arkadaşlar bu oyun. Dur yerinde.
O iki bin yediler ne lan? Benim annem doğum tarihi iki bin, iki bin sekiz.
Arkadaşlar benim hemen dönüşmem lazım. Heh.
Şaka lan. Hangi yılda doğdu bilmiyorum.
Taş fırlatacağım.
Şu.
Patladı. İmdat.
Lan bir dört kol çok fazla kaslı ama iki kere zıplayabiliyor yani.
Evet.
Öyle bir saçma.
Gücü çok.
Ama Hulk gibi değil, Hulk gibi değil yani.
Ama Hak'tan El Primo iyi savaşır ha.
Hmm. Arkadaşlar biz Brawl Stars'taki El Primo diyoruz.
Evet. Bir de bu dört kol. Üf. Nasıl bir şaşırtma çıkar Arda? Nasıl bir savaş? Dört kol.
Hmm.
El Primo bir de Hulk. Nasıl bir savaş çıkar lan?
Bence şey en oralardan en güçlü en, he, hepsi güçlü zaten.
Ne oluyor Arda, ne oluyor?
Bu ne lan?
Ha, yeni bir tane gelmiş. Bu ne?
Aa.
Ben ten. Ben ten özelliğinde kaçabiliyoruz. Bak. Hayır. Hadi taklalar.
Takla at.
Lan yarı canı indi lan.
Oğlum ben kaçtım takla atarak. Ne lan bu?
Ne ne? Omnitrix'e benziyor ha.
Ananı.
Oha.
Bunu mu yeneceğim ben?
E, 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 e. Lan bunu mu yeneceksin?
Arkadaşlar.
Bir,
Sıçtık biz.
bir de bir de
Bize doğru geliyor.
ama yavaş geliyor yani. Ya hızlı gel hızlı gelse küfür ederdik yani, değil mi?
Hayır. Oğlum benim dönüşmem lazım. Ne oldu lan? Hadi beyler işimi zorlaştırmayın ama.
Yani bir de şunlar geliyor yani.
Evet kaçıyorlar.
Sen o
Hayır hayır.
sen acaba o şeyi nasıl yeneceksin?
Mermi dol mermi. Ben onu nasıl yeneceğimi şimdi düşünüyorum. Bunlar basit.
Bir vuruşta ölüyorlar yani.
Evet ama ben onu düşünüyorum.
O bir vuruş değil. Lan
Oğlum bunlar çerez, o çerez değil, o mega çerez. Mega çerez diyorum arkadaşlar. Kafayı yedim ondan. O nasıl yeneceğiz Arda?
bilmiyorum. Bence Türk gücünü gösterelim.
Videonun başlığına ben ten yazayım mı?
O dünyayı, o dünyayı bassa hiçbir şey olmaz. Türkler hemen tarar ölür.
Ne yapacağım ben burada?
Bence uzaylıya dönüşmen gerek. Çünkü uzaylılar iki kere zıplıyor ya.
Dönüştüm işte.
Şöyle. Lan kırmayacağım. Zıplayacağım.
Olmuyor.
Nasıl biz gideceğiz?
Dur. Ateş topunu seçip ateş topunun ultisine bassam ne olur?
He lan. Bir şey olmaz ki.
Ama hiçbir şey olmadı. Burada takılı kaldım. Demek ki buradan gitmeyeceksin. Başka yerden gitmek. Arkadaşlar başka yerden gitmeliyiz. Oradan gidilmiyor. Nereden gideceğiz yiyor? Buradan mı?
Oradan gidilmez, imkansız bir şey.
Ben nereden gideceğim?
Bence oradan zıplamayı iyice dene.
Gördü Hülya daha diye yemek yapacak, daha diye karpuz kesecek.
Oğlum ben nereye gideceğim?
Yok. Aa, yere mi düşeceğim?
Ha, buradan devam edeceğiz.
Aa. Ha, ya.
Uf.
Lan son anda lan.
Benten'de de iki defa hoplama vardı. İkinci hoplamasında çok üstü hoplayamıyor. Allah! Ben parkur noobu olduğum için zorlanıyorum.
Ama
O yüzden oyunu kolay aldım. Oğlum noob'um lan.
ama da kim yani?
Hı. Oha, daha çok parkur yapacağız.
Ne lan?
Hemen dönüşmemiz lazım.
Ellerine yapmıyor.
Kahramanlık zamanı. Sana ateş topunun ateşlerini fırlatacağım. Ne oldu lan?
Berfin diyor ki ben Brawl Stars'ın hileli modunu indireceğim.
Nahindir.
Hileli modu bir de paralı.
Ananı. Ya ben biraz kiştim arkadaşlar. İsterseniz biraz sohbet edelim ya. Ananı.
Oha güzel değil mi lan?
İyi kaçtım ha.
He. Lan üçün birden kesti lan. Bir yumruk tüm herkes kesti.
Hayır. Hayır.
Ya.
Ben ateş topuyum. Yakışıklı olan. Ben bir ateş topuyum.
Lan tam da yakışıklı.
Ben bir havalı ateş topuyum. Ana şimdi sıçtık.
Ya. Sıçtım. Şimdi biz neden sıçıyormuşuz?
Kaçma. Ay ay. Kaçma. Kaçma.
Yiyelim.
Sana yeter ha. Selamünaleyküm. Senin silahın varsa benim de var. Al sana.
Allah sana vursan ya, bu ne?
Gel. Ben de büyük oynamadım.
Lan bir takla herkese her şey daha her şey.
Ama ben uzaylıya dönüşeceğim bu parkuru. Öyle yapacağım.
Ben bu arada her şey...
Aa, burada saat var. Omnix.
Aa.
Ne olur onlardan yine savaşmayayım ha. Uğraşamam yine onlardan. Oradakini almışım bir kere.
Ne?
Ananı. Heh. Uzaylıya dönüşmeyi unuttum.
Var mı lan bize yan bakan?
Oğlum ben dört kolum oluyorum.
Kim bize yan baktı? Aa bir de şey var, kırmızıyla beyaz.
Ne bu? Yeni bir tane geldi.
Aa cicik.
İsterseniz arkadaşlar videonun sonuna gelin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.